Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. BMW 418 araç için yedek anahtar yaptık. Müşterimiz yedek anahtar için geldi. Yeni model anahtarımızı görünce oldukça hoşuna gitti. Biz de yeni model anahtar yaptık. Bakın, yapmış olduğumuz anahtarların kalitesi çok iyidir. Şöyle yakın plandan tuşlarını sizlere göstereyim. Kalitesi, simetrisi 10 numara bir anahtardır. Bu anahtardan çok kez müşterilerimize yaptık ve problemsiz bir şekilde çalışıyor. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de 1 saat içinde yeni anahtarınızı yapabiliyoruz. Aynı zamanda kayıp anahtarlarınız varsa, araç ikinci el alınırken yedek anahtarını vermedilerse size, bunu da aracın sisteminden silip devre dışı bırakabiliyoruz. Söylediğim gibi 1 saat içinde yeni anahtarınızı yapabiliyoruz. Şehir dışında olup bu anahtar modelini yaptırmak isteyen müşterilerimiz kargo yoluyla klasik anahtarlarını bize gönderip yeni anahtara kavuşabilirler. Bu şekilde de çok kez işlem yaptık. Problemsiz bir şekilde kullanabilirler. Mekanik anahtarımızı da bunu da kesiyoruz acil durumlarda kapıyı açması için. Herkese iyi günler.